Herkese merhabalar. Bugün GTA 5'teki acayip, gerçek hayattan anlamsız olan işleri deneyeceğiz. Hemen biz videomuza geçelim. Şimdi ilk deneyimizi hemen söylüyorum. Şuradan son hızda arabayla geleceğiz. Ve buraya çarpınca normalde araba tost olması gerekirken hiçbir şey olmadan duruyor. Şimdi onu test ediyoruz. <laughs> Kanka ne oldu?
Sana çarptım ben sanırım.
Hayır, uçağa çarptın sen.
Nasıl oğlum?
Tam sen gelirken uçak spawn oldu.
Lan what the fuck ya? Cidden uç.
Kanka bu nasıl yaşanabiliyor?
Yapayım.
Kanka bu ne? Niye yanan bir araba beni ezdi?
Kanka.
Ha.
Araba lan ne oluyor?
Kanka yanan bir araba beni ezdi, bu ne?
Kanka yanan bir hareket eden araba seni ezdi, farkında mısın?
Evet, kendi kendine geliyordum, ben sensin sandım. Evet, gördüğünüz gibi kazamız gerçekleşti. Kanka geri çek biraz arabayı. Şimdi gördüğünüz gibi normalde gerçek bir araba olsaydı bu şu an tosta dönüşmüştü. Ama GTA'da arabaya hiçbir şey olmadı. Bir tek farları gitti. Yani normalde böyle bir kaza olsa araba ekmek, siz de sosis salam falan olursunuz. Neyse, hemen diğer içeriğimize, diğer bölümümüze geçelim. Evet, ikinci garipliğimize devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi bu arkadaş keltoş bir şekilde oturuyor burada. Kanser olmuş olabilir. Şimdi bu büyülü, sihirli güçleri olan berber abimiz buna saç ekecek. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi birdenbire 3 saniye içerisinde saç ekimi yaptı. Gerçekten çok yetenekli bir abimiz. Tarzından da anlaşıldığı üzere. Evet, bu gariplik de böyleydi. Evet, üçüncü garipliğimize devam ediyoruz. Bu garipliğimizde ise bacağımızdan kurşun yememize rağmen çok rahat bir şekilde koşmaya devam edebiliyoruz. Hemen deneyelim.
Gördüğünüz gibi bacağımdan bir sürü kurşun aldım. Ama şimdi çok rahat bir şekilde koşacağım. Gördüğünüz gibi bacağımın her yerinde kurşun, mermi, her şey var. Ama ben çok rahat bir şekilde koşabiliyorum. Yani oyunda bence kötü durmuş bu. Daha doğrusu çok da kötü bir özellik değil ama gerçekçiliği etki etmese de dikkat edilebilecek bir olay. Evet, şimdi dördüncü garipliğimizdeyiz. Bu garipliğimizde ise bayağı hızlı bir şekilde gitmemize rağmen polislerin umurunda olmamamız. Hemen deneyelim. Basıyorum. Şu an dip gaz kökledim. Gördüğünüz gibi 100 mille gidiyoruz. 110'a çıktık. Neredeyse bu 300 kilometreye yakın gidiyoruz diye biliyorum. Yani tam nasıl çevriliyor mille bilmiyorum ama 112'deyiz. Hala devam ediyoruz. 113, 114. Bu araba 120'leri falan gören bir araba. Evet, şu an 117'lere geldik. Polisler gördüğünüz gibi hiç umurunda değil. Polis bizi görmüyor ama genelde görse de bir sorun çıkartmıyor. Yani oyunda diğer garipliğimizi gördükten sonra bunun nasıl ceza yazılmadığını bir düşüneceksiniz. Devam ediyoruz. 116, 114. Araba hiç düşündüğüm gibi hızlanmadı ama. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı gitmeye devam ediyoruz ama polislerin hiç umurunda değil. Yani bir ihbar mihbar eder insan. Hatta en son şöyle yasa dışı bir hareket de yapayım. Şurada bir kaydırayım. Gördüğünüz gibi o kadar şey yaptık. Ne vatandaşların ne de polislerin hiçbirinin umrunda olmadı. Yani bence bu da eklenebilecek küçük ama güzel bir detay. Evet, bu da diğer dördüncü gariplikte bahsettiğim beşinci gariplik. Buradaysa dağın başında, yani şu an burası tam dağ başı sayılmaz. Daha yüksek yerler de var ama biz buraya kadar gelebildik. Adam vurmamıza rağmen polislerin gelmesi. Hemen deneyelim yani. Polisler nereden görüyor biz bilmiyoruz ama her seferinde gelmeyi başarıyorlar. Evet, polis gelmedi. Evet, şimdi hemen deniyoruz. Ben gebereceğim şimdi. Gebereyim hemen. Evet, gördüğünüz gibi geberdim.
İki yıldızlı aranma çıktı şu an.
Evet, hemen zaten sizin ekranınızda görünüyordur şu an. Böyle yine anlamsız bir hata yani. Şimdi polis bizim burada adam vurulduğunu nereden görüyor da anlıyor, hemen anlayamadık, çözemedik. Bu da böyle bir olay. Evet, diğer garipliğimize hoş geldiniz. Diğer garipliğimiz ise rampalardan atladıktan sonra arabayı kontrol edebiliyor olmamız. Hemen göstereyim. Buradan atlıyorum. Şimdi kontrole basıyorum. Arabayı kontrol edebildim gördüğünüz gibi. Anlamışsınız zaten. Havada herhalde arabanın önü kalkmayacağına göre. Yani bunu ayrıca motoru da gösterelim istiyorsanız size. Evet, aslında büyük ihtimalle bu motorlar için eklenmiş bir özellik. Gördüğünüz gibi şöyle. Şu an kaldıramadım. Lan motorun önü kalkmıyor.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Bu büyük ihtimalle motorlar için oyuna eklenmiş. Ama nasıl olduysa arabalara da etki ediyor. <laughs> Bu arada da öldük. Evet, diğer bir garipliğimize devam ediyoruz. Bu garipliğimiz ise gördüğünüz gibi arabalar benzin değil de oyunda havayla çalışıyor. Tabii bu arabayı uzun süre kullanamamıza sebep olur benzin yakması. Ama bence oyunda olsa çok güzel bir detay olurdu. Zaten oyunda zengin olduğumuz için bence benzin parasını dert edecek bir durumda değilizdir. Yani bu da eklense güzel olurdu. Gördüğünüz gibi arabayı ne kadar sürerseniz sürün, araba sanki havayla çalışıyormuş gibi devam ediyor. Yani bu da acayip bir durum böyle. Evet, son garipliğimiz de araba çaldığımız zaman bazen polis geliyor ama gelmediği zamanlar da oluyor. Mesela şu an deneyelim. Evet, şimdi bu ablamız polisi aramadı. Arayanlar da oluyor tabii ki. Ama şimdi siz sokakta adam biri gelip size arabanızdan indirip bu araba benim dese polisi aramaz mısınız? Yani bu da öyle bir acayiplik. Bence her seferinde polis gelse gayet güzel olurdu. Evet, videonun sonuna geldik. Büyük ihtimalle video bok gibi oldu.
Büyük ihtimalle bu arada harbiden bok gibi oldu.
Ben editle biraz toparlamaya çalışacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel gelmiştir size. <laughs> Güzel geldiyse devamını çekeriz. Tabii ki devamını çekeriz yani. Niye güzel gelmişsin size? Neyse, bu videoya bayağı uğraştık bu arada. Neredeyse bir günümüzü harcadık şu videoya. O yüzden en azından bir like atarsınız. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bir.
Görüşürüz.